10 dakikada matematik anlatılır mı? Deniyoruz. Şimdi sırada tek çift sayılar var. Hadi başlayalım. Tek çift sayılarla ilgili bilmeniz gereken şey toplama ve çıkarma ile ilgili durumlar. Yani tek sayı ile tek sayıyı toplarsam sonuç tek sayı mı olur, çift sayı mı olur? Mesela 3, 3 daha topladım 6 yaptı. O zaman çift sayı olur. Burada değer vererek soru çözme çok popülerdir bu arada. Eğer tek sayı ile çift sayıyı toplarsam sonuç ne olur? Tek sayı 3, çift sayı 2. Topladım, tek sayı oldu. Çift sayıyla çift sayıyı toplarsam ne olur? Bu da çift olur. Bunları bilmeniz gerekiyor. Bir de çift sayı ile herhangi bir sayıyı tek de olsa çift de olsa çarptığınızda sonuç çift olur. Tek sayıyla tek sayıyı çarptığınızda sonuç tek olur. Çift sayıyla çift sayıyı çarparsan zaten çift olacak. Bu bilgiler üzerinden biz soruları çözeceğiz. O zaman hemen başlayalım isterseniz. A, B, C birer tam sayı olmak üzere A çarpı B artı 2007 bölü 2008 eşittir C oluyor ve C'nin tam sayı olması durumu burada önemli bakın. Bu buna bölünebiliyor demek ki. O zaman şurası şimdi tek bir sayı. 2007 tek. A çarpı B ifadesi tek veya çift bir şey olacak. Ben bunları topladığımda 2008'e yani çift bir sayıya tam bölünebilecek. O zaman A çarpı B sayısı kesinlikle tek sayıdır. Çünkü 3, 3 topladım 6 yaptı değil mi? Yani tek sayıyla tek sayıyı toplarsam çift sayı yapar. Yazalım o zaman buraya. A çarpı B eşittir tektir. O zaman hem A tektir hem de B tektir. Tek tek. O zaman şimdi üst taraf çift oldu. Çifti 2008'e böldüm. Sonuç C. C de mutlaka çift olur mu acaba? Yani mesela 12'yi 6'ya bölersem 2. Ama 12'yi 4'e bölersem 3. O zaman C tek de olabilir. C çift de olabilir. Değil mi? Yani 12'yi 12'ye bölersen 1 mesela değil mi? C'nin teklik ve çiftliği ile ilgili bir şey söyleyemem. O zaman C gitti. Şurada C geçen her şeyi siliyorum. A ve B çifttir demiş. Yanlış. A ve B tektir ifadesi doğru. Hadi geçelim bir sonraki soruya. A artı 1 tek bir sayı olmak üzere. O zaman A sayısı çifttir arkadaşlar. 2'ye 1 eklersin 3 tek sayı olur. A çift ise şuradaki ifade çifttir. Eksi 2 bilmem kaç burası çifttir. Çiftten çift çıkartırım çift kalır. Artı 1 eklerim tek olur. Şimdi o zaman birinci ifade tek. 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 Bunlar gitti. Yok hayır. Edirne'de de tek var. Bunu da işaretledik. B ve D gitti. 3A eksi 4. A neydi? Çiftti. Burası çift. Çiftten çift çıkarsa çift kalır. O zaman B ikincisi yani çift. Çift. C'yi de eledik. Şimdi üçüncüye bakalım. Burası çift zaten. Burası da çift zaten. Çiftten çift çıktı. Çift kaldı. Çift artı tek. Mesela 2 artı 3. 5 yaptı. Sonuç tektir. Cevap B seçeneği. Güzel. Hadi geçelim bir sonraki soruya o zaman.
X, Y, Z bir tam sayı ve 6x eksi 3y bölü eksi 2007 eşittir z ifadesinde hangisi kesin doğrudur? Burada direkt bir şey atamak yerine ben burada bir içler dışlar çarpımı yapmak istiyorum. Yani 6x eksi 3y eşittir eksi 2007 z olacak burada da. Eksi 2007 z. Şimdi bunların hepsi 3'e bölünür. 3'e böldüm 2x, 3'e böldüm eksi y, 3'e böldüm 669. Tabii eksi bu z. Ben burada y'yi yalnız bırakarak bir yorum yapabileceğimi düşünüyorum. Y'yi buraya atıyorum. Eksi 669 z'yi buraya atıyorum. 2x artı 669z eşittir y'dir. Şimdi bakın y'nin teklik ve çiftlik durumunun z'ye bağlı olduğunu söyleyebiliriz artık. Şimdi bakalım şurası çift sayı değil mi? Burası eğer ki çiftse y çifttir. Buranın çift olduğu kesin 2x çünkü. Burası tekse o zaman 2 artı 3 5, yani burası tektir. Yani z ile y'nin ya çift ya tek olduğunu biliyoruz. Ve bakalım x çifttir bilmiyoruz. 2x çifttir. Y ve z çifttir bilmiyorum. Y ve z tektir bilmiyorum. Y ve z çifttir. Burada iki defa yazılmış. Bu biraz saçma bir seçenek olmuş. Y artı z çifttir. Evet, şimdi bak bu olabilir. Çünkü çiftle çiftin toplamı da çift. Tekle tekin toplamı da yine çift. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Peki devam edelim. 5a artı 1 ifadesi çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır? Şimdi o zaman şuradaki ifadenin tek sayı olması lazım ki tek artı 1 eşittir çift olsun. O zaman A'nın kesinlikle tek olduğunu söyleyebiliriz. A tek. Bunu yazdık bir yere. Tek, tek, tek. Tekleri topladım. Şunlar çift yaptı. Çift artı tek yine tek yaptı. Burası çift artı tek yine tek yaptı. Tek. Burası çift. Tek yaptı. Burası tek. A üzeri 0, 1 demek zaten. Tekle teki topladım. Çifttir cevap Denizli ama şuna da bakalım. Bu tek. Bu da tek. Tek çarpı tek çifttir. A eksi 2 mesela diyelim ki 4 pardon 3 olsun. 3'ten 2 çıktı 1. Yine tek sayı oluyor. Yani cevap Denizli. Geldik son sorumuza galiba. Yok, son iki sorumuz. A tek B çift tam sayıdır. Buna göre hangisi daima çift sayıdır? Güzel. Eğer şu çift oldu zaten. Bakalım bu ne? Yani bir çift sayıyla bir sayı çarptığınızda hemen çift olur. Diğerlerine hiç bakmak istemiyorum.
Bir sayıyı çift sayıyla çarparsanız çift olur. Peki geldik 6. soruya. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kare artı A eşittir 3B artı 1'miş. Bu A kareyi şöyle A parantezine alayım. A çarpı A artı 1 o da eşittir 3B artı 1 olsun. Şimdi bak burada bir tanesi bunlar ardışık sayılar. A ve A artı 1. O zaman bunlardan biri tekse diğeri A artı 1 çift. Ya da bu çiftse bu tek. Yani her halükarda burası çift sayı olmak zorunda. Şimdi o zaman 3B artı 1 ifadesi çift olacaksa B mutlaka tek olmalı ki tek artı 1 çift olsun. B'nin tekliği her zaman doğrudur. Onları diğer tarafta A için bir şey söyleyemeyiz. Cevap D seçeneği diyoruz. Evet arkadaşlar, 10 dakikada tek çift sayıları bitirdik. Belki de 10 dakikadan az sürdü. Emin değilim. Şimdi o zaman bir sonraki videoya hemen hızlıca geçiyoruz ve devam ediyoruz.